Herkese merhaba, ben Emrah. İzlediğiniz video benim ilk çalışmam olacak. Eğer yükleme işlemlerini de başarabilirsem tabii. Yakın zamanda Wolfgang GA300 modeli aksiyon kamerası satın aldım. Bu modelin 100'ü, 200'ü, 300'ü ve 420 modelleri var bildiğim kadarıyla. Yani aralarındaki fiyat olarak en uygun kampanyayla GA300 gibi geldi bana. Gümrük vergileri dahil 2800 TL gibi bir rakama satın aldım. Ayrıca 300 liraya da 128 GB Samsung marka bir micro SD kart aldım. Burada gördüğünüz çekim kalitesi <clears throat> 4K 60 FPS ve imaj sabitleme özelliği açık şeklinde. Yani ses için rüzgar sesi önleme özelliği var. Bunu da açtım ancak videoda kullanabileceğim kadar iyi bir ses olmadı. Hatta çok daha sıkıntı oldu rüzgarda olduğu için. O yüzden videonun orijinal sesini tamamen kapattım. İzlediğim kullanıcı videolarında da harici mikrofonun başarısından çok bahsedildiğini görmüştüm. Benim burada şu an deneme fırsatım olmadı. Kutu içerisinde GA300'de çıkıyor. Belki ileride onunla da bir video denemesi yapabilirim. Bu arada sürüş yaptığım lokasyon Karşıyaka'dan Kuş Cenneti yönüne atık su arıtma tesisinin olduğu bölüm. Aslında parkur 1 saat kadar sürüyor. Benim için en azından. Tabii Kuş Cenneti'nin sonuna kadar gidiyorsanız daha uzun sürer ama en sevdiğim bölüm burası diyebilirim. Belki bir ihtimal, yani zamanda bulabilirsem videonun kalanını da yüklemek istiyorum. Hem böyle bisiklet sürenler için lokasyonları göstermeyi hem de bu aldığım kamerayı tanıtmayı istiyorum. Yani Amazon üzerindeki satışta galiba hiç Türkçe yorum görmedim. Yani Türkiye'den alanlar var biliyorum aslında. Bir arkadaşım da almış bunu birkaç ay önce. Ama kimse yorum yapmamış. Yani görüntü kalitesi tabii 4K gibi değil. Ama baktığınızda da yani 3000 liraya kadar alınabilecek iyi bir ürün gibi geldi bana. Çünkü böyle amatörce de olsa bir video çekmek için fena bir fiyat değil. Yani tabii enteresan çok güzel ürünler var. 10.000 liraya, 15.000 liraya, 20.000 liraya ama öyle de bir bütçe ayıramayanlar için belki iyi bir ürün olabilir. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim.